Herkese merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 8. sınıflarım biliyorum. Birazcık ara vermiştik ama o aramızın devamı bugün hızlı bir şekilde kaldığı yerden devam edecek. Neye ara vermiştik? Bu arada ondan bahsedelim. Örnek soru çözümlerini bildiğiniz gibi sevgili arkadaşlarım, 8. sınıf öğrencilerimiz için Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2018 yılından 2023 yılına kadar yayınlamış olduğu bütün örnek soruları konularına göre ayırt edip ardından kanalımızda bölüm bölüm çözdüğümüz bir serimiz vardı. Bugün doğrusal denklemler konusuna ait örnek soruların PDF dosyasını hazırladık, bitirdik ve birinci bölüm videosunu sizlerle beraber çekiyor olacağız sevgili arkadaşlarım. İlk olarak videomuzda kullanacağımız örnek soruların yer aldığı PDF dosyası videomuzun açıklama kısmında ücretsiz bir şekilde bu PDF dosyasına erişebilir, çıktısını alabilir ve benimle beraber soruları çözebilirsin dedikten sonra ne diyoruz? Gelsin sorular. Hemen hızlı bir şekilde birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor, ne istiyor, ne vermiş? Aşağıda A ve B şehirlerindeki taksi ücret tarifesine ilişkin doğrusal grafik verilmiştir. Bize bir doğrusal grafik verilmiş. Bu doğrusal grafikte alınan yol 1 kilometre olduğunda A ve B şehirlerindeki ücretlerin birbirine eşitlendiği söyleniyor. Ücretler birbirine eşitlenmiş 1 kilometre yol alındıktan sonra. Grafiğe göre bu iki şehirdeki 12 kilometre yol giden taksilere ödenecek ücretler arasındaki fark kaç liradır? Arkadaşlar fiyattaki ücretler birinci kilometrede eşitlendiğinde aradaki farkımız sıfır olacaktır. Bir fark kalmayacaktır. Şimdi olayımızı şöyle değerlendirelim. Bir A şehrimiz var, bir de B şehrimiz var. Başlangıç değerine baktığımız zaman başlangıç değerimizde A şehrinin tutarı 4, B şehrinin tutarı 5 TL. Bir de farkımız var. Peki arkadaşlar şu an farkımız kaç? 1. Peki 1 kilometre gittik. 1 kilometre gittikten sonra değerler birbirine eşitlendi ama hangi değerde eşitlendiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmemize de gerek yok zaten. Çünkü farkı soruyor. Eğer A ve B değerleri birbirine eşitlenmiş olursa farkımız kaç olur arkadaşım? 0. O zaman 1 kilometre daha gidelim. O zaman 1 kilometre daha gittiğimiz zaman farkımız kaç olacaktır? 1. Dikkatini burada çekmesi gereken fark arkadaşım. 1 kilometre daha gittiğimiz zaman yani 3. kilometreye geldiğimizde farkımız kaç olacaktır? 2. O zaman bize sorulan kilometre hangisi? 12 kilometre. 12. kilometreye geldiğimiz zaman farkımız gördüğünüz gibi alınan kilometre içerisindeki farkımız kilometre değerinin 1 eksiği olduğu için burada da farkımız 11 olacaktır ve birinci sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak vermiş olacağız. Bu doğrusal grafikleri bu şekilde tablo haline getirerek çözebilirsiniz. 1 kilometrelik yol aldığımızda farkımız 0 oluyor arkadaşlar. Bu önemli ve detay isteyen bir kısım. Dikkat ederseniz ikinci kilometreye geldiğimizde farkımız 1 oldu, 3'te 2 oldu, 12'de de 11 olacak. 1 eksiği olacak şekilde. Birinci soru bitti, ikinci sorumuzdayız. Aşağıdaki tabloda bir kırtasiyedeki bazı ürünlerin fiyatları verilmiş. Bak kalemin fiyatı, defterin, çantanın fiyatları bizlere verilmiş. Ve diyor ki bizlere arkadaşlar, tablodaki ürünlerin her birinden en az bir tane alan bir kişi 30 ürün için 30 TL ödeme yaptığına göre kaç tane defter almış olabilir? Ya burada olayı adım adım denememiz lazım. Biz aslında burada şıkları deneyerek de gidebiliriz. Şimdi çantanın fiyatı en pahalı olan 10 TL. Arkadaşlar çantadan bir adet alalım. Bir adet aldığımız zaman ödeyeceğimiz tutarımız 10 TL. Şimdi şıkları deneyerek gidiyorum. A şıkkını deniyorum. Defterden, bakın defterden 9 tane almış olsun, ödeyeceğimiz tutar 9 TL. Arkadaşlar toplam 30 ürün aldık. Toplam 30 ürün aldık. 9 buradan, 1 buradan, 10 ürün aldığımıza göre 20 ürün kalemden almamız lazım. 20 ürün kalemden aldığımız zaman da 10 TL. Ama sıkıntı şu: 10 TL, 9 TL, 10 TL hepsinin toplamı 29 TL ediyor. Ama benden tutarın 30 ürün 30 TL olması istendiği için A şıkkı maalesef bize uygun değil. A şıkkını eledik arkadaşlar. A şıkkı değil. Geldik B'ye. B'de de 11 tane defter almamız isteniyor. 11 tane defter aldığımız zaman ödeyeceğimiz toplam tutar 11 TL. Tamam, 11 burada, 1 burada, 12 tane ürün aldık. Toplam 30 ürün almamız lazım. O zaman 18 ürün kalemden almamız lazım. 0,50 ile 18'i çarptığımız zaman 9 TL'lik bir değer elde edeceğiz. Bunların hepsini topladığımız zaman 30 TL olduğuna göre arkadaşlar 11 tane defter almış diyebiliriz. İkinci sorumuz için güzel soru kalıplarımızdan bir tanesi daha. Hocam bazen şıkları denemek gerekiyor. Deneyebilir miyiz? Evet arkadaşım, şıkları dene. Bundan kaybedeceğimiz bir şey yok ki. Şu an biz şıkları deneyerek yaptık. Bazı denklem sorularında şıkları kullanabilirsiniz. Kullanmaktan çekinme arkadaşım. Yapıştır geç, yapıştır geç. Sorunun mantığına odaklan, şıklara odaklan. Çözüme giden her yol bizim için kabuldür. Ama mümkün mertebe en kısa yolları tercih etmeyi çalışın. En azından işlemleri ve zamanı biraz daha verimli kullanmış olabilirsin. Üçüncü sorumuz güzel bir soru. Arkadaşlar bir şöyle sorunun bütün metinlerini okumaktansa detaylarına biraz bahsederek gideceğim. Şimdi araca LPG takıldığı zaman %40 yakıt tasarrufu elde etmiş oluyoruz. Ama LPG takılması için 3000 liralık bir LPG takılma ücretimiz var. Bir de 12 ayın sonunda 600 TL'lik bir bakım ücretimiz var. Bana diyor ki kilometrede ortalama 50 kuruş değerinde benzin yakan bir araç sahibi aracını LPG taktırıyor ve ayda ortalama 1000 kilometre yol aldığına göre kaçıncı ayın sonunda LPG sistemiyle yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufa eşit olur diyor. Şimdi arkadaşım bak, benzin diyeceğiz. Şöyle bir benzini yazalım. Bir de LPG yazalım şuraya. LPG. Şimdi benzinde ben biliyorum ki arkadaşım 1 kilometrede 50 kuruş değerinde bir yakıt harcaması var. Ama arkadaşlar buradaki diğer detayımız şu. LPG ise %40 Yakıt tasarrufu sağlıyor. %40 indiriyor. %40 indirdiği için %60'ını hesaplayabilirsin. Hocam ben %40'ını hesaplayıp 50'den ya o da olabilir, <laughs> yanlış değil ama işin pratiği %40 yakıt tasarrufu varsa arkadaşım %60'ını hesapla, %40'ını indir. O zaman 1 kilometrede 50 kuruşun %60'ını hesaplayacağız. %60'ını hesapladığımız zaman sıfırlar birbirini götürdü. 5 çarpı 6'dan 30 kuruş. Ama arkadaşlar bakın bunlar kuruş. Biz bunları böyle 50 kuruş 30 kuruş şeklinde yazamayız. Buradaki değerimiz aslında 0,5 TL. Buradaki değerimiz de 0,3 TL. Peki arkadaşlar ortalama aylık olarak ne kadar kilometre yapıyoruz? 1000 kilometre. O zaman biz hemen burada 0,5 ile 1000 değerini bir çarpalım. Bu çarpma işlemimizin sonucu 500 TL. Hemen biz burada 0,3 ile de 1000'i çarptığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 300 TL. Peki bunlar şu an aylık harcama tutarlarımız. Aylık benzinde 500, LPG'de 300 TL'lik bir harcamamız var. Peki kaç ay sonra bilmiyoruz. Biz bilmediğimiz şeylere x diyoruz. O zaman şöyle yazacağız. 500x. X burada ay arkadaşım. Kaç ay olduğunu soruyor ya bana. Kaç ay olduğunu bilmediğim için x diyorum. Eşittir diyorum. 300x artı. Hocam artı ne? Ya arkadaşım sen LPG'yi taktırırken 3600 TL'lik bir harcama yapmadın mı? Yaptın. 3600 TL. Olay bitti. Denklem kuruldu. 300x'i eşitliğimizin diğer tarafına attığımız zaman 200x eşittir 3600. Eşitliğimizin her tarafını 200 değerine böldüğümüz zaman x'i biz burada arkadaşlar 18 olarak bulacağız. Demek ki 18 ay sonra toplam harcama, yani LPG sistemi için yapılan toplam harcama benzin ile olan tasarrufa eşit olmuş olacak diyebiliriz. Üçüncü sorumuzun da doğru cevabını B şıkkı olarak verdik. Hazırsak geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bakalım bizlere ne diyor? Güzel bir eğim sorusu. Eğim dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranıdır diye bize bir bilgi vermiş. O bilgiden sonra devam ediyorum. Arkadaşlar bize burada bir kareli zemin verilmiş. Diyor ki A noktasındaki balıkçı teknesi doğrusal bir yol boyunca hareket ederek adaya ulaşmıştır. Benim adaya ulaşmam lazım. Adaya doğru gidiyoruz. Buna göre hangi noktalardan geçtiğinde izlenecek yolun eğimi ne olur diyor. Varsayalım arkadaşlar B'den gitsin. Bak 2 yatay 2 dikey. 2 yatay 2 dikey. 2 yatay 2 dikey. Adaya ulaşabildik mi? Hayır. B'yi kullanmayacağız. C'ye gidelim. 3 tane yatay 2 dikey. 3 tane yatay 2 dikey. 3 tane yatay 2 dikey yaptığımızda biz aslında arkadaşlar şöyle bir doğrusal yol sağlamış oluyor muyuz? Bak şöyle bir doğrusal yol.
Böyle bir doğrusal yol sağladığımızda adaya ulaştık mı? Adaya ulaştık. Bak adaya ulaştık. Bu doğrusal yol bizi adaya ulaştırdı. Tamam, A ile C noktası arasındaki eğimi bulalım. Şurada hemen mini bir üçgen oluşturuyoruz. Üçgenimizin dikey uzunluğunu yatay uzunluğuna oranlayacağız. Hocam dikey uzunluğumuz 2, yatay uzunluğumuz 3. Al sana 2 bölü 3 eğim demiş olacak sevgili arkadaşlar. Ve C şıkkı olarak da dördüncü sorumuzun cevabını vermiş olacağız. Güzel, basit bir soru. Bizi çok yorman bir soru değil. Efsane güzel bir denklem sorusu. Daha bayılıyorum bu sorulara. Aşağıda yükseklikleri aynı eş çekmecelerden ve farklı yükseklikte kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir. Bu dolapların yükseklikleri birbirine eşit arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şöyle güzel biraz daha hizamızı sağlayalım. Allah'ım, bir türlü ayarlayamadık soruyu arkadaşlar. Az kaldı, ayarlayacağım. Başaracağız, başaracağız. Dur, uğraşıyorum şu an sizler için. Böyle adım adım olacak arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bizlere verilmiş iki tane dolabımız var. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane çekmecemiz var. Burada 1, 2, 3 tane çekmecemiz var. Çekmecelerimizin yükseklikleri birbirine eşit. Yani burası x, hocam burası x. Niye x dedik? Bilmiyoruz çünkü arkadaşım. Burası x, burası x, burası x. Dolapların yükseklikleri birbirine eşit değil mi? Eşit arkadaşım. O zaman soldaki dolabımızın yüksekliği 180 artı 5x. Sağdaki dolabımızın yüksekliği 210 artı 3x. Hadi denklemi çözelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılsın. 3x'i buraya al, 180'i buraya al. O zaman arkadaşım ne olacak? 2x eşittir 30. Böler tarafı 2'ye, x'in değeri kaç? 15. O zaman bir çekmecemizin yüksekliği 15, 15, 15, 15. Herhangi bir dolapta olabilir. Önemli değil. Bir tane dolapta tamamı çekmece olsun isteniyor. Yani şurada dolap var ya, bak şurada bir dolap var. Bunu kaldır, buraya da çekmece yerleştir, buraya da çekmece yerleştirdiğinde en fazla kaç çekmeceli bir dolap oluşur? Bana bunu bul diyor. Ya arkadaşım zaten burada 3 tane var. Buradaki toplam uzunluğumuz da 210 değil mi? O zaman 210'u biz burada 15'e bölersek elde edeceğimiz değerimiz kaç? 14. O zaman buraya 14 tane çekmece yerleştirebilirim. 14, 15, 16, 17 diyerek de sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak vermiş oluruz sevgili arkadaşlar. Efsane güzel bir soru. Bizi çok yoracak bir soru değil. Bu klasik bir denklem sorusudur arkadaşlar. Birçok yerde karşımıza gelir. Aman diyeyim, mantığını unutmayın. Aynı mantık üzerinden olayımızı çözeceğiz. Yine eğimin bize bilgisini vermiş 6. soruda. Çok takılmamıza gerek yok. Bir binanın acil çıkış kapısındaki kaldırımdan daha yüksek olduğu için kapının önüne yükseklikleri 15 santim, derinliği 125 santim olan iki basamaklı merdiven ve bu merdivenin bir yanına da engelli rampası yapılmıştır. Bana diyor ki bu rampanın eğimi nedir? Bak şurada bir rampamız var arkadaşım. Bu rampamızın eğimi nedir diyor. Arkadaşlar bu rampamızın yatay uzunluğu 125 artı 125'ten 250 olacaktır. Yüksekliği ise 15 artı 15'ten 30 olacaktır. Ben biliyorum ki eğim Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur. Arkadaşlar sıfırlar birbirini götürdü. 3 bölü 25. Buradaki ifademizi 4 ile genişlettiğimiz zaman 12 bölü 100 ifadesinden ondalık biçimde yazdığımızda 0,12 olarak sorumuzun doğru cevabını vermiş olacağız sevgili arkadaşlar. Basit. Bizi yoracak hiçbir şey yok. Mantığını anla, yapıştır geç, yapıştır geç, yapıştır geç diyoruz arkadaşım. 7. sorumuza da geçebiliriz. 7. sorumuz aslında çok işlem içeren bir soru kalıbı değil. Aşağıda Mehmet'in aracının lastiklerinin taban, yanak, jant bölümlerine ve bunların ölçüleriyle ilgili bilgiler bizlere verilmiş arkadaşlar. Soru şu aslında. Detaylı anlatmak istediği kısım şu. Şimdi Mehmet'in aracının lastik ölçüleri verilmiş bak. 190, 55, büyük R 16. Şimdi taban lastik genişliği 190 milimetreymiş. Yüksekliği %55'miş. Jant çapı da R16'ymış. Aşağıdaki grafikte bu ölçülerin değişiminin yakıt tüketimine etkisi gösteriliyor. Mehmet aracın lastiklerini aşağıdaki ölçülerden verilen lastiklerin hangisiyle değiştirirse aracın yakıt tüketiminde azalma olur. Şimdi adım adım ilerleyelim. Bak arkadaşım, taban genişliğine baktığımız zaman taban genişliğimiz değer olarak büyüdüğü zaman yakıt tüketimi de değer olarak büyüyor. O yüzden taban genişliğimin 190 veya 190'dan aşağı olması lazım. Şıklara bakıyorum. 190, 190, 195, 190. Neydik? 190 veya 190'dan aşağı olması lazım. C'yi eledik. C gitti. Peki yanak yüksekliğine geliyorum. %55. Yanak yüksekliğimiz arkadaşlar bakın değer olarak burada büyük olduğunda geldiği kısım gide gide gitgide küçüldüğünde, yani yanak yüksekliği değer olarak küçüldüğünde yakıt tüketimi de değer olarak büyüyor arkadaşım. O yüzden yanak yüksekliğinin değer olarak büyümesi lazım. 55 veya 55'ten fazla olması lazım. 55 veya 55'ten fazla olması lazım. Tekrar söylüyorum, 55 veya 55'ten fazla olacak. Çünkü yanak yüksekliği büyüdükçe ne oluyor? Yakıt tüketimi azalıyor arkadaşlar. Değer olarak küçülüyor. Peki o zaman şıklara bakıyorum. Burası 50, burası 55, burası 60. Ben neydim? Yanak yüksekliğinin artması lazım dedim. Artması lazım dediğimize göre 50'yi eledik. 55, 60, A ve D arasındayız. Şu an D bir tık avantajlı çünkü 55'ten fazla, öbürü 55. Son jant çapı dediğimiz kısım bize cevabı verecek. Jant çapı kısmına baktığımız zaman arkadaşlar da bakın burada değerimiz büyüdükçe yakıt tüketimi de ne oluyor? Artıyor. O zaman değerimizin R16 veya R16'dan aşağı olması lazım. R16 veya R16'dan aşağı olması lazım. Burada R17 demiş, değeri arttırmış. Maalesef olmaz.
R16'da kaldığı için 7. sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Bizi yoracak, zorlayacak hiçbir şey yok. Mantığını kullanıp tane tane çözebilirsin. Şimdi geliyoruz diğer sayfamızdaki sorumuza. Diğer sayfamızdaki soru efsane bir soru arkadaşım. Bak var ya, inanılmaz güzel bir soru. Birçok öğrencimizin zorlandığı en baba sorulardan biri. Yukarıda bana birler basamağına yuvarlama ile ilgili ve aritmetik ortalamanın bulunması ile ilgili bir sürü bilgi vermiş. Onları okuduğunu ve bildiğini varsayıyorum. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Soru bu arada çok tehlikeli. Aşağıda Eylül ve Zeynep'in birinci dönem, birinci yani yazılılardan birinci ve ikinci yazılılardan aldığı notlar verilmiş. Matematik öğretmeni verdiği sınıf içi performans notu. Bak hocamız bir not daha veriyor. Verdiği not ne arkadaşım? Performans notu. Hemen şöyle bir tablomuzu uzaltalım. Bir performans notu veriyor burada. Performans. Neyse kısaltalım şöyle, çok uzun yazmamıza gerek yok. Bir performans notu veriyor öğretmenimiz. Performans notu verildikten sonra Eylül'ün, Zeynep'in notların aritmetik ortalaması hesaplanıyor. Notların aritmetik ortalaması hesaplandıktan sonra elde edilen sonuç birler basamağına yuvarlanıyor ve yuvarlanmasıyla beraber Eylül ve Zeynep'in notu 85 oluyor. Peki şimdi soru şu. Eylül'ün performans notu kaç? Bilmiyoruz ki. X. Zeynep'in performans notu kaç? Bilmiyoruz. Y. Ama bildiğimiz bir şey var. Hemen şuraya biz Eylül'ü yazalım. Buraya da Zeynep'i yazalım. Bunların aritmetik ortalamasını alacağız. Ne yapacağız? 78 artı 84 artı x bölü 3 diyeceğiz. Hocam diğerine ne yapacağız? Aynı şekilde 82 artı 86 artı y bölü 3 diyeceğiz. Bu toplama işlemlerinin sonucu 162 artı x bölü 3 olacak. Burada Eylül'ün aritmetik ortalamasının değeri ve Zeynep'e geldiğimiz zaman da 168 artı y bölü 3 olacak. İyi de hocam bunların sonucu neye eşit? Arkadaşlar basit düşünelim. Çok basit düşün. Bak şu anki soracağım soruyu biz 6. sınıf 5. sınıf öğrencilerine bile soruyoruz. Şimdi bir notumuz var ve 85. Bu notumuz 85 oluyor. Bir, iki tane ondalık ifademiz var. Bu iki tane ondalık ifademiz birler basamağına göre yuvarlandığında 85 oluyor. Acaba en küçük ve en büyük değerleri ne olabilir? Bu değerlerimiz birler basamağına yuvarlandığı zaman da 85 oluyor. Arkadaşım en küçük değerini söyleyeyim mi ben sana? En küçük değerimiz 85, 84,6. 84,6 olduğunda biz bunu birler basamağına göre yuvarladığımızda onda birler basamağı 6 olduğu için notumuz 85 olacak. En fazla kaç olabilir? En fazla. En fazla 85,4. Tamam. Şu an alabileceği en küçük ve en büyük değerleri ondalık biçimde bulduk. Zeynep'i ve Eylül'ü bu iki değerlerden birine eşitleyip bu değerlerin farkını almaya çalışacağız. Ama hocam Hangisini neye göre eşitleyeceğim? Bak arkadaşım, basit düşün. Şimdi burada Eylül'ü bir yazalım. E'yi tekrar yazalım. Ortalamamız neydi? 162 artı x bölü 3. Zeynep'i de şuraya yazalım arkadaşlar. Biraz alanı geniş kullanalım. 168 artı y bölü 3. Şimdi biz burada 162 artı x ifadesinde elde ettiğimiz toplamımız 162. Zeynep'te ise 168. Arkadaşlar burada farkın fazla olabilmesi için X'in ve Y'nin farkını alacağız ya. Farkın fazla olabilmesi için 162 değeri küçük ya. Sonucum en büyük olsun ki X'in değeri büyük çıksın. Bak tekrar söylüyorum. Şimdi biz 162 ile X toplayacağız. Doğru mu? Evet. Burada da 168'e Y'yi toplayacağız. Doğru mu? Evet. Benden ne istiyor arkadaşım? X ile Y'nin arasındaki farkın en çok olmasını istiyor. Tamam. O zaman X'i en büyük yapalım, Y'yi en küçük yapalım ki farkımız ne çıksın? En büyük çıksın. O yüzden X'in büyük olabilmesi için burada Eylül'ün aldığı notun sonucu en büyük değer olsun ki X'in değerini en fazla yapalım. O zaman burayı 85,4'e eşitleyelim. Burayı da 84,6'ya eşitleyelim. Ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı. Hocam içler dışlar çarpımı yapıyoruz ama değerlerimiz ondalık. Ya ondalık olursa olsun 162 artı x eşittir 256,2, 162'ye eşitliğin diğer tarafına atıyorum. X'in değeri 94,2 çıktı. Bak x'in değeri 94,2 çıktı. Geliyorum y'ye arkadaşım. Yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 168 artı y eşittir 253,8 çıkıyor. 168'i diğer tarafa attığım zaman da y'nin değeri 85,8. Bu ikisinin farkını alacağız. Bu ikisinin farkını da şurada farklı bir renk tonuyla alayım. Karıştırmayın arkadaşlarım. 94,2 eksi 85,8 diyoruz. Bu ortalama, ya bu farkımızın sonucu 8,4. Arkadaşım şıklarda 8,4 yok çünkü bunu biz en son ne yapıyorduk arkadaşlar? Birler basamağına göre yuvarlıyorduk. 8,4'ün birler basamağına göre yuvarlanmış hali 8 olacağı için bu sorumuzun, yani 8. sorumuzun da doğru cevabını A şıkkı olarak buluyoruz. İnanılmaz güzel bir soru, efsane bir soru. Dikkati iyi vermeniz lazım. Hata yapmamanız için de birazcık işlemleri ve mantığını doğru kurabilmeniz lazım. Net konuşuyorum. LGS'de böyle bir soru çıksın dökülür. Birçok öğrenci var ya yamulur. Yani yapan öğrenci sayısı daha az olur. Yapamayan öğrenci, yapan ve yapamayanları kıyasladığımız zaman yapan öğrenci sayısı çok az olur. O yüzden zorlayıcı soru kalıplarından biri. Bunu da görün, mantığını anlayın istiyorum. 9. sorumuz güzel bir soru. Şimdi önce illerimizi bir yazalım. Önce bir Erzurum ilimiz var. Erzurum'u buraya bir yazalım. Bir de Rize ilimiz var. Arkadaşlar bakın bir fabrika var. Tamam, Erzurum'da bir fabrika var. 50 kiloluk paketler halinde satılan çimentoyu 12 liradan satıyor. Bak 50 kilogramlık ürünü ne kadardan satıyor? 12 TL'den satıyor. Rize ise 25 kilogramlık bir ürünü 7 TL'den satıyor. Tamam, bunları bir yazalım. Yazdık. Şimdi inşaat firması çimentoyu Erzurum'dan aldığı zaman ne yapıyor biliyor musun? 1200 TL'lik bir nakliye ücreti ödüyor. Rize'den aldığı zaman da 700 TL'lik bir nakliye ücreti ödemesi gerekiyor. Bana diyor ki Erzurum'dan da alsa, Rize'den de alsa aynı değer ortaya çıkıyor. Aynı fiyat ortaya çıkıyor. Yani aynı kilogramları alıyor, aynı kilogramları alıyor, nakliye ücretlerini de veriyor. Bir hesaplama yapıyor firma. Erzurum'dan da alsa, Rize'den de alsa değerler aynı çıkıyor. Buna göre diyor almayı düşündüğü çimentonun kaç kilogram olduğunu bulalım. Önce burası 50 kilogram, burası 25 kilogram. Bence Rize'nin 50 kilogramının kaç TL olduğunu bulalım. Direkt iki katını alacaksın. 14 TL. Peki 14 TL burada, 12 TL burada. Kaç kilo aldık bilmiyoruz. Bilmediğimiz için ne diyeceğiz? 12x artı, niye artı diyorum, bir de nakliye ücretimiz var. 1200 TL eşittir 14x artı nakliye ücretimiz 700 TL. Hocam 12x'i buraya alırım, 700'ü buraya alırım. Ne oldu? 2x eşittir 500. Her tarafı 2'ye böldük. X'in değeri kaç? 250. Tamam. X'in değeri 250. 250 adet. 250 adet 50 kilogramlık çimento aldık. 250 adet 50 kilogramlık çimento aldığımıza göre toplam kaç kilogram aldığımızı bulabiliriz. 12.500 ile sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır arkadaşlar. Basit, güzel bir denklem sorusu. Denklemi doğru kur, işlemi doğru yap. Zaten hata yapma riskin yok arkadaşım dedik ve 10. sorumuz ile devam ediyoruz. Bugün iki soru yapacağız. 10'u ve 11'de yapacağız. Olayımızı bitireceğiz. Sorularımız biraz büyük olduğu için üstteki metni okuyup öyle sorunun görseline geçiyorum. İyi takip et. Arkadaşlar bize diyor ki yanlı iç içe geçirilmiş üstü açık 9 tane küpten oluşan bir oyuncak görseli verilmiştir. Her küpün kenar uzunluğu içinde bulunduğu küpün kenar uzunluğundan 1 santim daha kısa. En büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün kenar uzunluğunun 2 katıdır demiş. Ve arkadaşlar bu küpleri üst üste çizdiği, yani üst üste koyduğu zaman dorukla boyunun aynı olduğu görülmüş. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bak en küçük olana x dediğimiz zaman her birinin arasında ne var arkadaşım? Birer santimlik farkımız var. Aşağıdaki bir altındaki x artı 1, bir altındaki x artı 2, bir altındaki x artı 3, birer birer arttırıyoruz. X artı 4, x artı 5, x artı 6, x artı 7. Buraya artılarımızı güzel yazalım. X artı 8. En büyüğünün uzunluğu x artı 8. En küçüğünün uzunluğu x. Bana diyor ki en büyüğü küçüğünün 2 katı. En büyük uzunluğa sahip olan x artı 8 x'in 2 katıymış. O zaman x'i biz burada 2 ile çarpacağız. 2x eşittir x artı 8 diyeceğiz.
X'i diğer tarafa aldığımız zaman x eşittir kaç oldu arkadaşım? 8. Olay bitti. Doruk'un uzunluğunu bulmak için bunların hepsini toplamamız lazım. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane x'imiz var. Yazıyorum 9x artı 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi ve 8'i topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 36. Tamam, x'i 8 bulmadık mı? Bulduk. Yaz yerine 9 çarpı 8 artı 36 diyoruz. Burada elde edeceğimiz değerimiz 72 artı 36'dan elde edeceğimiz sonucumuz 108 olacaktır arkadaşlar. Ve Doruk'un boyu 108 santimetredir dedik. Bu sorumuzun denklemini, çözümünü bitirdik. Zor bir soru değil. Bu arada bu soruyu birçok kaynakta görebilirsiniz. Yani Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek sorulara benzer çok soru kalıpları var. Birçok kaynakta görebilirsiniz. Standart çözümü vardır, unutmayın. Bu dersimizin ve videomuzun son sorusuna geldik. 11. soru. Aşağıda uzunlukları eşit olan iki tane plastik çubuk verilmiştir. Kırmızı ve siyah. Kırmızı çubuğun bir ucundan 2 santim parça kesilip kalan kısmı 3 parçaya. Siyah çubuğun bir ucundan 3 santim parça kesilip kalan kısım 4 eşit parçaya ayrılıyor. Sonra bu parçalar aşağıdaki gibi birleştirilerek bir şekil elde ediliyor. Bu şeklin, ya buradaki iç şeklin çevre uzunluğu kaçtır deniyor arkadaşlar. Adım adım olayımızı şekillendireceğiz. Arkadaşlar zaten kırmızı ve siyah ikisi de birbirine eşit uzunlukta olduğu için ikisinin de uzunluğunu biz x kabul edelim önce. Kırmızının da siyahın da uzunluğu x. Hemen buraya yazıyorum kırmızı ve siyah. Kırmızının uzunluğu x, siyahın uzunluğu x. Sıkıntı yok. Birbirine eşit çünkü bunlar. Kırmızıdan 2 santim parça kesiliyor. Ardından 3 eşit parçaya bölünüyor. Siyahtan ise 3 santimlik parça kesiliyor. Ardından 4 eşit parçaya ayrılıyor. Boyları arasında 3'er santim fark olan kırmızı ve siyah çubuk. O zaman bu ikisinin farkı kaç? 3. Al sana denklemi kurduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Basit düşüneceğiz. Basit yapacağız. Burayı 4 ile, burayı da 3 ile genişleteceğiz ve denklemimizi kurmaya devam edeceğiz. O zaman şöyle mi oldu? 4 çarpı x eksi 2 eksi 3 çarpı x eksi 3 bölü 4 çarpı 3 zaten paydamız 12. 3'e eşit. Hocam son olarak, evet son olarak 4'ü içeri dağıt. Eksi 3'ü içeri dağıt. Bak birçok arkadaşım 3'ü içeri dağıtır. Aman diyeyim, o hataya düşme. Eksi 3'ü içeri dağıt. Denklemi kurmaya ve çözmeye devam ediyoruz. 4x eksi 8 eksi 3x artı 9 bölü 12 eşittir 3. Tamam 4x'ten 3x çıktı arkadaşım. Denklemi soldan devam ettiriyorum. Burada elde edeceğimiz sonucumuz x. Eksi 8 artı 9 burası artı 1 bölü 12 eşittir 3 diyorum. Yapıştır içler dışlar çarpımını. X artı 1 eşittir 36. Artı 1'i at diğer tarafa arkadaşım. X kaç oldu? 35. Tamam x'i bulduk.
Artık kırmızının bir tanesinin ve siyahın bir tanesinin uzunluğunu bulabilirsin. Hemen burada kırmızının ve siyahın bir tanesinin uzunluğu kaç? Bunu bulalım. 35'i tut, denklemde yerine yaz. 35 eksi 2 bölü 3 diyorum. 35'ten 2'yi çıkarttım. 33. 33'ü 3'e böldüm. Kaç oldu? 11. O zaman kırmızıların her biri 11, 11, 11. Siyaha geliyorum. 35'ten 3'ü çıkart, 4'e böl. 32 bölü 4 değeri. Buradan da sonucum 8. Siyahın her biri 8, 8, 8, 8. Hepsini topla. Hepsini topla. 11, 11, 11 zaten 33. 8, 8, 8 zaten 32. Bunların toplamıyla beraber de elde edeceğimiz sonucumuz 65 olacaktır. Ve 11. sorumuzda doğru cevabını vermiş olduk sevgili arkadaşlarım. Dedik, kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlarım. 8. sınıf öğrencilerim, LGS grubum. Bugün sizlerle beraber doğrusal denklemlere ait soru kalıplarının tamamını çözüp bitirmiş olduk. Tamamını çözdük diyemeyeceğim. Birinci bölümünün tamamını çözdük diyelim. 11 soru çözdük bugün sizlerle beraber. Serimiz devam edecek bu arada. Doğrusal denklemlerle geri kalan soruları da çözmeye ve sizlerle beraber ilerlemeye adım adım, aşama aşama devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım. O yüzden kanalımızı mutlaka takip edin süreç olarak. Klasik selamımızı verelim ve ne diyelim? Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.